Hepinize merhaba arkadaşlar. GamersKuralay'ın videosunda hoş geldiniz bugün. Granny Chapter 2 oynayacağımız. Bugün burası yeni ev, yeni eşya ve yeni bir karakter gelmiş. Oyuna dedeyi getirmişler. Başlayalım. Lan yanlış yere bastım. Tamam. İyi olsun. O zaman devam. Oyun başlasın. Oyunu arkadaşlar ben daha önceden oynadım. Ve size söylemem gerekir ki en iyi oyun bence bana göre bu Chapter 2, yani Granny 2 oyunu. Seni buraya koyalım. Birazcık da şöyle. Tamam. Yüzüme ışık vuruyor arkadaşlar. Tamam. Buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar bu evde bir de arka bahçe var. Size orayı göstereceğim. Burada bir sürpriz var. İşte şu manyak sürprizimiz arkadaşlar. Bu Slendrina'nın bir oyununda varmış. The Cellar 2, yani Slendrina 2. O Slendrina'nın çocuğu oluyor herhalde. Ama ben bu oyunu oynamayacağım.
I see you.
Lan dede. Lan dede. İlk karşılaşmamızda beni gördü ya. Ne sıra dışı adammışsın oğlum. İlk karşılaşma ya. Tövbe tövbe. Neyse. İkisi de aynı yerden geliyor. Ha şöyle aynı yerden gelin ya. Farklı farklı yerlerden gelince olmuyor. <gasps> Bak. Granny ya. Uf. Siz nereden çıktınız? Hay ben seni. İlk dede öldürdü arkadaşlar. <laughs> Evet, ilk dede öldürdü. Ama daha ikideyiz. Hem zaten bu oyunu bitirmeye çalışmayacağım. Sadece bir gösterge, inceleme yapacağız. Granny 2'de. Uyan abi. Şuna bas. Kameraya görüntüm gidiyor. Sen şöyle dur. Tamam. Böyle olunca daha iyi. Buradan böyle. Önce yukarı kata çıkmanız lazım. Ben oyunu daha önceden oynadığım için biliyorum. Şuna bas. Allah belanı Granny. Ya üf. Granny sen nereden çıktın ya? Tövbe estağfurullah, sen nereden çıktın Granny ya? Neyse arkadaşlar. Daha ölmedik. Vaktimiz var. Yapabiliriz. Güveniyorum.
Hemen. Görüntü kasıyor. Telefon gidiyor. Bu sefer küçük bir fake atalım. <clears throat> İkisi de aynı yerden mi gelecek? Farklı farklı yerlerden. Önce burada bir ses çıkaralım. Dede sesleri duymuyor. Sadece Granny duyuyor. O yüzden dede bize pek fazla sıkıntı yaratmayacak. Ananı satayım. Ah, telefonun dokunmatiği gitti. Ya ilk videoda daha Game Over ekranı göreceğiz emin ediyorum ya. Day 4. Gün 4'e geldik. İşte bu sıkıntı arkadaşlar. Harbiden sıkıntılı yani. Ama inanıyorum ki yapacağız. İnanıyorum ki yapacağız. 5. güne kadar durmak yok. Zaten oyunu bitirmeye çalışmıyorum. Bir sonraki videomda da bitirmemi istiyorsanız. Granny sen nereden çıktın? Böyle bir şey mi olur ya? Son gün. Day 5 Live and Die son gün demek. Telefonun sesini kıstığım iyi oldu çünkü ezan okunuyor. <laughs> Ezan okunurken video çekiyoruz. İşe bak. Tamam. Çıkma. Çıkma Granny çıkma. Aç abi. Aç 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 aç. Hemen şuraya gir. Granny beni görmemiştir zaten, daha gelmedi. Şşş. Sessizler. Hürmetler abi. Tamam. Şimdi. Burası kamera odası. Dede burada bizi kamerayla yakalıyor. Tek silah bu ve security key lazım yani. Güvenlik anahtarı oluyor genelde. Safe key ile beraber. Burada botla kaçıyoruz. 3 farklı kaçış yolu var. Ana kapı, bot ve helikopter kaçışı yapıyoruz. Yakında bunların hepsini göreceksiniz zaten. Gelecekte yaptığım videoda. Şimdi ben buradan gideyim. Hop bellekine. Şuradan kaç. Granny nereden çıktın Allah'ını seversen ya. Sen nereden çıktın abi? Hangi son bu? Aa. Dikenli son. Dikenli sonu göstermişim abi. Bu da hem Game Over hem de yeni oyun videosu olsun. Game Over. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.